Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Caner Fidaner. Bakma ve Görme Biçimleri Çevrimiçi Atölye'nin kara filmleri konuştuğumuz videolarından birine daha hoş geldiniz diyorum size. Bugün Malta Şahini adlı filmi konuşacağız. Daha doğrusu Caner Bey bize onunla ilgili bir şeyler anlatacak, o filmle ilgili. Caner Bey'e bize Malta Şahini'nden söz eder misin dediğimde bana hangisi dedi. Ne hangisi? İşte canım Humphrey Bogart'ın oynadığı. İyi de dedi. Bir tane daha Malta Şahini var. O da 1931 yapımı. Ha öyle mi dedik <laughs> o zaman. Caner Bey dedi ki ben en iyisi bu ikisini karşılaştırayım. Bu ikisini karşılaştırırsak çok hoş olur dedi. Ben de ne diyeceğim? Tabii hay hay dedim. Caner Bey'e hoş geldin diyoruz ve sözü ona devrediyorum. Başladık mı? Ha, tamam. Sevgili Caner Fidaner, çok teşekkür ediyorum. Bu iki Malta Şahini çevrimini karşılaşmak çok anlamlı olacak. Çünkü 1941 yapımı olan Humphrey Bogart ve Mary Astor'un başrolde oynadığı, John Huston'ın yönettiği film, kara filmler için bir bazıları başlangıçtır der, bazıları çok iyi bir örnektir der. Ama 1931 tarihli önceki çevrimde çevrim ile bunu karşılaştırmak bize hem kara film hakkında bir fikir verecek, hem 10 yıl içinde bazı toplumsal değerlerin nasıl değiştiğini gösterecek. Roy Del Ruth 1931 tarihli filmi yönetmiş. O da hiç kötü bir film değil. O da iyi bir film ama tabii ki 41 yapımı gibi bir kült film değil. Başrollerde Bebe Daniels oynuyor ve de Ricardo Cortez oynuyor. Ricardo Cortez de filmde böyle sürekli gülen bir Latin aşık derlerdi bir zamanlar. Öyle bir karakteri canlandırıyor ve bir kara filmden çok bir melodrama benziyor. Bir kitaptan bahsetmemiz lazım. Dashiell Hammett diye bir, biliyorsunuz, çok ünlü dedektif romanları yazarı var. Burada bahsedeceğimiz 1930'da basılmış olan aynı ismi taşıyan, yani The Maltese Falcon adını taşıyan romanı. Onun kapağını da buraya koyalım sevgili Caner falan. Böyle yanlış oldu. Şuraya koyalım.
Buraya değil, buraya. Okey, şöyle. Bu ilk baskıdan edinmek isterseniz internette baktım fiyatlara. Hani kitap severlerin de demek ki çok ilgisini çeken bir kitap. Binlerce doları gözden çıkarmanız gerekecek. Bu iki film arasında temel farklar nelerdir diye ikinci başlığa geçiyoruz. Bir kere 1931 yapımı olan filmin ABD'deki bu ekonomik krizin veya dünya kapitalizmindeki ekonomik krizin henüz daha etkileri tam ortaya çıkmamışken diyelim veya işte sanata sinemaya yansıması henüz tam değilken olduğunu hatırlatalım ve bu yüzden daha çok bir suç filmi ve melodram niteliği taşıyor ama 1941'e geldiğimizde artık o psikolojiyi, daha önce bahsettiğimiz umutsuzluk psikolojisi, işte suçları iyi kötü anlayışla karşılama psikolojisi ve umutsuzluğun toplumda yaygın olduğunu hatırlatalım. Aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda başlamış olduğunu, 1941'de sürmekte olduğunu hatırlatmış olalım. Bu iki filmin her ikisi de, şu da önemli bir konu, bu iki filmin her ikisi de kitaba oldukça sadık kalmışlar. Tabii kitapta çok daha fazla ayrıntılar var, bir kısmı dışarıda kalmış. Ben hani Türkçe çevirisini okudum. Fakat birçok diyalog bile her ikisinde de doğrudan Dashiell Hammett'ın yazdığı şekilde korunmuş. Buna rağmen oyunculuklar arasındaki farklar ve yönetmenlerin yaklaşımındaki farklar nedeniyle iki filmin birbirine benzeyen tarafları kadar benzemeyen tarafları da var. Ve ikinci film büyük ölçüde kara film özelliklerini taşıyor. Sonradan bu ismin konduğunu da hatırlarsanız adeta bu özellikleri başlatmış filmlerden biri olarak görebiliriz. Bu iki film arasındaki önemli farklardan birisi bir toplumsal gelişme diyelim. Hays Kodu denen bir kurallar bütünü var. 1934'te başlamış. Onları sonraki sorulara bırakalım. Geldik üçüncü soruya. Hays Kodu. Bazen Türkçe'ye Hays Kanunu diye geçiriliyor, çevriliyor. Ama ben bu kanun sözünün buraya uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü Hays kuralları diye veya Hays Kodu diye söylenen liste aslında bir yasa değil. Meclisten falan geçmiş bir şey değil. Sinema endüstrisinin bir anlamda satışlarını, yani kazançlarını daha doğrusu azaltmamak için Katolik Kilisesi başta olmak üzere toplumun tutucu kesimlerine verdiği bir taviz ve bir çeşit otosansür olarak algılanabilir. Aslında 1927'de de böyle bir dizi kuralları kabul etmiş endüstri kendi içinde çeşit otosansür. Onlar daha gevşekmiş. 1920'li yıllarda Hollywood çevrelerinde bir takım skandallar oluyor, işte cinayetler oluyor kişiler arasında ve filmlerdeki cinsellikle ilgili, ondan sonra şiddetle ilgili ama özellikle tabii kadın çıplaklığıyla filan ilgili sahnelere işte bunlar toplumun ahlakını bozuyor filan diye itiraz edenlerin baskısıyla bir taraftan da 1930 krizinin yarattığı ekonomik sorunlarla da başa çıkmaya çalışan endüstri bir dizi kural yayınlıyor ve buna bütün yapımcılar ve film dağıtıcıları uymaya taahhüt ediyorlar. 1934'te faaliyete geçiyor, yani fiilen uygulanmaya başlanıyor bu kurallar 1968'e kadar, değil mi? Evet, 68'e kadar. Yani yapımcıların hemen hepsi, yönetmenlerin hemen hepsi orada söylendiği gibi davranıyor. Fakat bir kadın yönetmen Dorothy Arzner'in adını anmak istiyorum. 1940 tarihli Dance Girl Dance filminden daha önce söz etmiştik. Bu filmde mesela bu kodları ile kendisini sınırlı saymıyor. Ama işte bunu yapmazsanız filminizi dağıtmayız gibi baskılarla karşılaşıyor sinemacılar. Bizim filmlerden de birisi 1931'de, yani pre-code deniyor buna. Yani kurallar öncesi dönem çekilmiş. Bu yüzden mesela banyoda görünen bir kadın var. Öpüşme sahneleri uzun sürüyor. Efendim hafiyemizle iş arkadaşının, ortağının karısı arasındaki ilişki 1931 tarihli filmde çok daha kesin bir şekilde vurgulanmış. Geldik dördüncü soruya. MacGuffin nedir? Onun üzerinde duracağız ve bu filmdeki önemi üzerinde. Hitchcock 39. basamak filminde ilk kez kullandığını söylüyor ve MacGuffin isimli sinema dili aracının ismini koyuyor. <laughs> Diyor ki işte hikayeye giderken gerekli olan, hikayenin sürdürülmesinde önemli rol oynayan ama sonuçta hiçbir değerin olmadığı ortaya çıkan bir nesne, bir sır, bir şifre filmin MacGuffin'idir.
Malta Şahini filmindeki sonunda değersiz olduğu ortaya çıkan ama çok kıymetli sanılarak herkesin peşinden koştuğu o küçük siyah heykelcik de bir MacGuffin oluyor. Hatta birçok yazar bunu önemli bir örnek olarak, MacGuffin örnek olarak gösteriyorlar. George Lucas sonradan bir tanım daha yapmış. Daha doğrusu tanımı genişletmiş ve demiş ki Hitchcock'un dediği gibi önemsiz çıkması şart değil. Film boyunca herkesin peşinden koştuğu şeydir. Evet ama bence demiş önemli bir şeyse de, hakikaten çok değerli bir şeyse de buna gene MacGuffin deriz. Hikaye yazarken senaryocuların dikkate aldığı önemli bir şey bu. Bunun prototipi de kültür tarihinden, dinler tarihinden bunun prototipi de İsa'nın son yemekte kullandığı kutsal kadeh. Hani bunun peşinden koşan maceracıları anlatan komedi filmleri, avantür filmleri yapılmıştır hep. Kamçılı Adam da vardı değil mi bunlar arasında? Diyerek bizim filmlerden 1931 tarihlisinde bu Malta Şahini heykelciği konusunun ancak yarım saat sonra, film başladıktan yarım saat sonra gündeme geldiğini, yani çok da böyle film boyunca dikkat çekmiş bir nesne olamadığını görüyoruz. Halbuki 41 yapımında John Huston en baştan jenerik öncesinden şeyi koyuyor. Bize Malta Şahini heykelci ile ilgili efsaneyi anlatıyor ve filmin sürükleyiciliği, o heykel etrafındaki sürükleyiciliği en baştan başlıyor. Evet, bu soruyu da bu şekilde veya bu başlığı da bu şekilde bitirmiş olduk. Son başlıkta bu iki filmi kara film özellikleri açısından karşılaştırmak istiyorum. Gerçekten de bu filmi kara film sözcüğünü ortaya atan yazarın makalesinde incelediği filmlerden birisi de buydu. Yani 41 yapımı olan Malta Şahini'ydi. Bu iki filmi 31 ve 41 yapımı versiyonları karşılaştırdığımızda önce kahramanlardan başlayalım. Sert Hafiyemiz birinci filmde yok. Birinci filmde bir işte Latin aşık demiştik. Sürekli gülümseyen ve kadınlarla flörtöz ilişkiler kuran yakışıklı bir hafiyemiz var. Evet, yani sonuçta hikayeyi o çözüyor ama 41 yapımı filmdeki Humphrey Bogart'ın canlandırdığı Sam Spade, Samuel Spade birincindekinden oldukça farklı. Hikayelerin içine dalıyor, riske giriyor, maceralar yaşıyor filan. Yani bu da kara filmin özelliklerinden biri. Femme fatale konusuna bakarsak 31 yapımı filmdeki ana kadın kahramanın ve diğer kadın kahramanların daha çok işte ezik gösterildiğini, işte zavallı gösterildiğini ve femme fatale özelliklerini dört dörtlük taşımadığını görüyoruz. Halbuki Mary Astor'ın oynadığı 1941 tarihli filmdeki ana kadın kahraman, ki ismi de zaman içinde değişiyor biliyorsunuz. Erkekleri hep kendini zayıf gösteren ama alttan alta ikili oynayan, üçlü oynayan ve tamamen kendi çıkarını gözleyen, gözetleyen, insanların ölümüne sebep olan, hatta insanları öldürebilen bir femme fatale olarak dikkat çekiyor. Öteki karakterlerden gerçek polisler ikisinde de var. Ama yine 41 yapımı filmde Sam Spade'le yerine göre işbirliği yapıyorlar. Daha doğrusu bizim hafiyemiz istediği zaman o polislerle ilişki kurup onlarla işbirliği yapıyor. İstediği zaman onları dışta tutuyor. Bir önemli farkı da bu Joel Cairo ya da Doktor Cairo karakterinde görüyoruz. 1931 tarihli filmde bu bayağı bir tırnak içinde normal bir karakter gibi görünüyor. Halbuki 1941'de davranışları değişik, işte kıyafeti değişik, konuşması bile farklı. Bir anlamda öteki gibi gösteriliyor. Bunu da romandaki bir ifadeye dayanarak açıklamaya çalışayım. Romanda Cairo için ibne sözcüğü kullanılıyor. Yani insanlar kendi aralarında böyle diyorlar ve bu da o dönemin koşulları içinde dışlanmış bir karakter olduğunu bize düşündürüyor. Sanıyorum John Huston doğrudan doğruya gay iması yapıyor sayılabilir ama doğrudan doğruya gay olarak değil ama diğer davranışlarıyla onu öteki gibi göstermiş gibi geliyor bana. Görüntülere bakıyoruz. İşte böyle birincisi daha çok işte iç mekanlar ağırlıklı ve bir melodram gibi, bir macera filmi gibi çekimler yapılmış ama 1941 yapımında ışık gölge oyunlarının çok olduğunu, sokakta geçen sahnelerin çok olduğunu, işte gölgelerin ağırlık taşıdığını, duvara vuran gölgeleri gözlüyoruz. Bu da bize 41 yapımı filmde John Huston'ın adını koymadan tabii kara film özelliklerini oluşturduğunu düşündürüyor. Bir başka özellik olarak hikayenin karışıklığı. Kara filmde hikaye karışık olur dedik. Bir öyle açıklama, bir böyle açıklama, o öyle der, bu böyle der. 1931 yapım filmde de bu var ama 41 yapım filmde daha belirgin. Her ikisinin de kitaba, romana sadık kaldığını ve diyalogların bile oradan olduğunu da gene hatırlatalım. Sonuç olarak, son farklılık olarak şunu da söylemek istiyorum. 31 tarihli versiyonda insanların işte iyi insan var, kötü insan var ve kötüler cezasını buluyor gibi bir felsefeyle bitiyor film. Ama 41 yapımında finalde umutsuzluğu, hayatın anlamı olup olmadığı sorgusunu ve hayatın boş olduğu iddiasını görüyoruz diye açıklayabiliriz. Böylece bitirmiş olduk. 15 dakikayı galiba 1-2 dakikada geçtik ama belki aradan kesersiniz biraz. Çok teşekkür ediyorum sevgili Caner Fidaner. Umarım başka yayınlar için de beni davet edersiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Caner Bey. Sayenizde hem kült bir filmi konuşmuş olduk hem de hakikaten bu önceki yapımla 1941 tarihli filmi karşılaştırmak kara film hakkında bize çok güzel şeyler öğretti. Zaten biz ne diyorduk? Her yeniden çekim bir yeni filmdir. Burada bunu da görmüş olduk. Ve kara filmlerin başlangıcında bir kilometre taşı olarak görülen Malta Şahini herhalde artık unutmayız özelliklerini de. Sağ olun, var olun. İzleyenlere de teşekkür ediyoruz. YouTube'da yorum yazmalarını, beğeni bırakmalarını rica ediyoruz. Ve bu kaydı burada bitirirken bakma ve görme biçimleri çevrimiçi atölyenin daha sonraki kayıtlarında da hem sizinle hem izleyicilerle birlikte olmak için hoşça kalın diyoruz.